Video hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kartaka. Evet arkadaşlar, bugün normalde Şampiyon Ligi'ne geçme videosu olacaktı ama maalesef videoda bir sıkıntı oluştu. Ee, o yüzden böyle normal bir maçtan devam edelim. Evet, rakibimiz Jeremias. Kalanı yokmuş. Bakalım ne oynuyor. Böyle arkadan buz büyüsüyle başlayalım. Böyle mezar taşını terse doğru atalım. Serim dolunca Valkür şey Valkür Barbar varını arkadan atacağım. Şöyle bir zehirleyelim. İksirimiz bol. Arkadan şövalye atacağım. Sakin oynayalım. Daha elini bilmiyoruz elindeki kartları. Çok iyi olur. Umarım o evrimlidir de direkt maçı kaybederiz. Şövalye yem olacak zaten. Güzel, tersten de şey geldi. Kraliyetini. Evet, bunu büyüsünü de aldık. Şöyle artık o şey vuracak yavru ejder ya da mezarlık. İkisini de bıraktı gerçi. O mezarlık baya bir vuruyor. Son anda oklar attı. Daha fazla hasar almayalım. Evet, uçan makineyi de hiç sevmem. Çok uzaktan vuruyor ya. Prenses gibi neredeyse menzil. Arayı sallayalım. Arkadan şövalye. Niye hamle yapmıyor? İyi, Allah'tan pek kas evrimli değilmiş. Tam çok iksir bekletiyor. Ve zehir atalım. Bu makine ölecek mi? Arkadan çıkmaya devam edelim. Uzatmalara girmek üzereyiz. Tamam, şey evrimliymiş. Kraliyet devi şöyle çekeceğim geriye.
Bir tane vuracak. Güzel, onda vurmadı. Bir defansif mezarlık atalım. Kayı için. Güzel çarpma atması iyi oldu. Zaten fişekçi temizleyecekti. Kara Prens gel şöyle. Zehir atacağım. Bir de geriye çekeyim. İyice zehirin içine girsinler. Mezarlık atamayacağız sanırım. Savunmada kalacağız ve sürekli şey atacağız. Zehir. Bir tane vuracak bu sefer kraliçeyi. İkinciyi vurmayacak ama değil mi? Evet, mezarlığı atamıyoruz. Ark indi. Bize mezarlık atacağım. Risk alıp üzerine zehri de atacağım. Atamayacağım. Bayağı indirdik ama o da şimdi geliyor. Yani çok fena geliyor. Güzel. Sark dört yüz. yirmi saniye daha salmamız lazım. Mezarlık attım. Onu hiç vurmaması lazım. Sen geriye doğru çek şöyle. Son on saniye. Tam vermeyiz umarım. Evet, evini döndürmemiz lazım. Döndürürse sıkıntı. Güzel. Yani çok zorladı bu maç. Pek kasa evrimli olsaydı yüzde yüz kazanırdı bu arada. İkinci maça geçelim hemen. Evet, rakibimiz G üç Cash. Değişik bir ismi var. Gerçi o tek atacak ya. Hızlı başlayınca refleks vereyim dedim. <laughs> Zaten topçu kullandığımız için. Şöyle mezar taşı dikelim. Güzel. Birinci attı o da aynı anda. İskeletler vuracak. Şövalye yaptı. Tomruğu da çıktı. O yüzden varil artı mezarlık yapacağım. Güzel. Alev de çıkarttı elinde. Az iksiri var. İskeletler öldürür o fişekçiyi. Evet. Bayağı vuruyor iskeletler. Güzel. üç bin iki yüze kadar indi canı.
Bir hasar almayalım. Evet. Mega şövalyesi varmış. Evrimli değildir umarım. Ters mezar taşı. Varil. Buz büyücüsü. Güzel savunduk. Öyle mezarlık atalım. Şövalye engelledi yavru ejderi. Mezarlık boşa gitti bir nevi. Güzel ama yine biraz vurmayı başardık. Güzel yavru ejder de bayağı indirdi. Öyle şövalye aslında mega saklamak istiyorum ama ve bir önden çıkalım bakalım. Mega'yı atacak büyük ihtimalle. Evet, şimdiymiş. Çok iyi. Hadi bak. Bu ne ya? Fırlatıyor kartlar Allah'ım. Sonunda öldü şükür. Hemen mezarlık atalım. İskeletler de yaşıyor. <laughs> Topu herhalde yanlışlıkla o tarafa değil. Evet, güzel yani. Evrimim Mega o kadar da korktuğum gibi zorlamadı bizi. on iki saniye kaldı. Aldı herhalde artık on iki saniyede alamaz zaten. Evet. Güzel bir galibiyet oldu. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.